Sonra lan dört yıl sonra bir şeyin olduğunu düşün.
Çok güzel. Bir de e, Blood'u aldığını düşünsene, çok iyi bence. Benim için çok güzel bir şey.
Kanka hayır, bir de e, bak çok güzel klik sesleri olan bir şey aldığını düşün.
Güzel olur. Abim kebap yapıyor aşağıda. Lavaşı kendisi açıyor şu an.
Nasıl lan?
Evet.
Abin kaç yaşında?
on altı. Şu an lavaşı açıyor ve şu an kebap yapıyor.
Ha, ha, on dokuz yaşındaysa o yapabilir.
on altı, on altı.
Ben oğlum ben on bir yaşındayken kanka sana yemin ederim kendi yemeğimi kendim yapabiliyordum.
Bir de bir de pilav da yapabiliyor abim. Ablan yemek yapabiliyor mu?
Kanka aklından ne geçerse hepsini yapabilir.
Çoğu abla abi yapamaz bu arada. Güzel yemek falan.
Kanka mesela bana bir yemek söyle, ablam bana yapabilir mi sana onu söyleyeceğim.
Tamam. Kanka adam bizim base'in üstünde.
Biliyorum. Ben de onlara gideceğim şimdi. Adam A F K çünkü hemen kırayım. Bizim de
Bak makrosu açık kaldı, gördün mü? Kıramadı adam. Yayından izlersin.
değil mi var?
Yayın açtı. Ama yayın acayip geç geliyor.
Açtın mı? Biraz fazla geç geliyor. Mesela kanka Kayseri yağlaması yapabilir. Karnıyarık yapabilir.
O ben hayatımda hiç yemedim bu arada, şaka maka.
İçli köfte yapabilir. Yani daha aklından neler neler geçerse yapabilir.
Ben bu arada Kayseri yağlaması çok merak ediyorum.
Ablamın, ablamın pilavı çok güzel oluyor.
Gri? Oğlum gel buraya.
Kusura bakma koruyamadım bizim eve.
Git lan. Lan. Ananın.
Fırat benim acil sıralamada çıkmam gerekiyor.
Ne? Ne?
Öldün mü? Atlayacaktım tam da.
Ben de oğlum bu R V I P içimizden geçebilir ha.
Yok ya geçemez.
Belli.
Kanka R V I P'lerden neden bu kadar korkuyorsun?
Korkmuyorum kanka. Beni R V I P öldürmüştü bir kere. Hatta bir kere değil.
Beni de.
Ben hile. Bütün R V I P'ler nedense çok garip vuruyor.
Çünkü iyi oynuyorlardır. Peki.
Tekrar sayacağım.
Yok ya geçemez.
bin üç yüz iki e,
Oha sesim gene mi öyle geliyor bak. Fnaf şu anda o mikrofon benden o kadar uzakta ki hala nasıl geliyor?
iyi geliyor.
Yüksek mi geliyor yayına?
Olabilir, yüksek geliyor olabilir.
Şu an var ya kanka kulaklığın arkasında vardı mikrofon.
Oha. Kanka şeytan diyor ki gel makro aç. <laughs>
Gene öyle geliyor bak. Fnaf şu anda o mikrofon benden o kadar uzakta ki hala nasıl geliyor? Şu an yayından kendi sesimi kontrol ediyorum. O iki kişi oldu.
Oğlum bu yayın niye bu kadar geç geliyor? Biz maça başladık, yayında lobideyiz hala.
Harbi var ya.
Ben bunu yapmam lazım. Bana gelmedi ama.
Bak nereden geliyor görüyor musun?
Oha.
Ben bunu düzelteceğim bu arada. Bu yayını kapayacağım birazdan. Tekrar yayın açacağım. Düzeltmem lazım. Ben bu kadar geç gelmesini istemiyorum. Bir saniye.
Benim de öyle mekanikteyim oyuncak abi.
Çok güzel.
Oha oha oha. Aa, ne oldu lan limit lan? Ben blok koyabiliyorum.
Ee,
Ben koyamıyor mu?
koyuyorum.
E, az önce blok koyamadım.
Beklenmedik hareket. Saldır kanka. Kır. Helal.
Birisinin canı üç, birisinin canı altı kaldı. Bu yayınımızın şifresi de altın olsun.
Olur.
Ben Lemon Box.
Birazdan kendimi gondollu yapacağım.
Hayır.
Neden?
Gundorro diye dalga geçerim yoksa yapma.
Geç.
Bunlar harbi çok noob ya.
Oo, tutunduk.
Gel lan buraya, kırmızı gel taşı seni. Yat lan aşağı, yat bakayım. Oo, bu R V I P çok iyi vuruyor bu arada. Bu R V I P var ya, inanılmaz iyi oynuyor.
Ya. Bekle fırını. Fırını bekle, ben buradan koşuyorum.
Ya. Gel aşağı vuruyor.
Sigma bu. Oğlum almışsın burayı.
Aldım. Sen bırak alma dediğin zaman almıştım. Ama koydum, koydum ama geri.
Bu ara V I P bir tık sıkıntı.
Kanka bunlar takım olalım, takım olalım, takım olalım. Ya da olmayalım be. Ben bunları kırmaya gidiyorum derken bu bir pasta. Oğlum telefonlar neden V P N açıldı?
Kanka ooo dal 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 dal. Biri gitti. Tamam çok iyiyiz, çok iyiyiz.
Allah Allah al sana al, al buraya gel.
Sağ ol abi, benim vardı. Ya kırmızılar gitmiş kanka direkt yatakları.
Değilim.
<laughs> Damn.
Sen yayına bakıyorsan, sen yayına bakıyorsan ben kapatıyorum tabii telefonu.
Ananı
<gasps> Ay yapma.
Tövbe tövbe.
Oha lan ben bayağı toplamışım.
Oğlum ben o bloğu nasıl koyamadım ya, anlamadım. Sinirim bozuldu. İbrahim bile ısırabilirim sinirden.
Al bunu. Al bunu. Kan beni çağırıyorlar herhalde, yamak lazım. Geliyorum. FNAF'ım. Orada adam var. Al bunu. Yayındayız abla. Heh.
Yanıma gel abla. Yemek yedim.
Ah, FNAF sen ben çarpıldım. Ben yamak yemeye gidiyorum.
Ne? What the fuck? Neyse yemek zaten ben de yayın yapıyorum.
Parçadan at beni.
Otistik ya. Yatağı da kırmamış.
Yeşil gitmiş. Ölmüş, cortlamış.
İyi yayınlar abicim. Yayına like atan o arada.
Lan yemek mi yiyorsun sen? Burada mısın?
Tabii.
Oo, orta toplanıyor ya. Çok sıkıntı. Değil, ben yemeğe gidiyorum. Hadi bay bay.